Evet değerli hemseferlerim, bugün çok güzel, herkesin merak ettiği e, bir şeyi inceledik. Bu nedir? E, Angus ve Simental farkı. Şimdi farklılıkları, kıyaslaması, karşılıkları, bunlar eleştiri alacaktır. Ama ben normal dünya ortalamasında bunun yorumlarını size aktaracağım inşallah. E, Angus'la Simental arasındaki farklılık, avantajlar, dezavantajlar hepsini güzel bir şekilde işleyeceğiz. Daha fazlasını öğrenmek için e, izlemekte olun. Videonun sonuna dikkat edin. Avantajlar ve dezavantajlar çok önemli. Ondan sonra kafanızdaki fikirler daha da değişeceğinden eminim. Teşekkür ederim. İyi seyirler. Besicilikte en çok sorulan sorulardan biriyle geldik. Angus mu, Simental mi? Hangisi gerçekten daha çok kazandırıyor? Kimi Angus eti başka diyor, kimi Simental kilo yapar, para orada diyor. Peki gerçek nedir? Bu videoda kulaktan dolma bilgilerle değil, gerçek besi performansını, yem masrafını, karkası ve Türkiye şartlarında karlılığı net rakamlarla konuşacağız. Videonun sonunda hangi ırk sana uygun, hangisi daha mantıklı ve en çok kazandıran besi modeli netleşmiş olacak. Eğer besicilikle uğraşıyorsan ya da başlamayı düşünüyorsan bu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü bir hayvanlık hata bile binlerce lira demektir. Ee, köken olarak Angus İs- İskoçya, Simental İsviçre. Renk ve görünüm olarak Angus siyah veya kırmızı, boynuzsuz. Simental ise sarı beyaz, kırmızı beyaz, çoğu boynuzlu. Angus eti e, mermerleşme çok iyi, yumuşak, sulu et, steak için ideal. Simental eti et verimi yüksek, merler, mermerleşme Angus kadar değil. En lezzetli et eşittir Angus. Bu kategoride sonuç bu. İkinci kategori Angus. Angus daha küçük yapılı, karkas randımanı iyi, yüzde elli sekiz ile altmış. Simental'de ise büyük cüsseli, karkas randımanı yüksek, yüzde altmış ile altmış iki. Daha fazla kilo eşittir simental. Ama bunun bir de maliyet hesabında acaba neden avantajı var mı yok mu simentali orada da göreceğiz arkadaşlar. Besi performansında Angus erken yağlanır. Kısa sürede kesime gelir. Simental geç yağlanır, uzun besiye daha uygundur. Süt verimi Angus'ta düşük, Simental'de orta veya yüksek. Eşit parantez içerisinde kombine ırk olarak değerlendiriliyor. Buzağı büyütmede simental daha avantajlı. Dayanıklılık ve adaptasyonda Angus zor iklime dayanıklı, hastalıklara karşı da dirençli. Simental ise soğuk iklime çok uyumlu, sıcağa hassas.
Şimdi baktığımız zaman e, arkadaşlar rakamlarla Türkiye ortalaması e, yem bölge alım fiyatına göre değişkenlik gösterebilir tabii ki de. O sebepten dolayı Angus besisi kısa dönemde, kısa besi süresi beş altı ay, günlük canlı ağırlık artışı bir nokta üç bir nokta beş kilogram. Kesim canlı ağırlık beş yüz yirmi beş yüz altmış kilogram, karkas üç yüz üç yüz otuz kilogram, yem tüketimi daha az, et satış avantajı mermerli et, primli satış, yani mermerli et avantajı var. Ortalama karı hayvan başı sekiz bin on iki. Tabi bunlar afaki rakamlar. Hızlı döner, yem masrafı düşük, canlı kilo düşük. Simentale bakalım. Simental daha uzun besi. Angus gibi kısa besi de iyi randıman vermiyor. sekiz on ay besi, günlük canlı ağırlık artışı bir nokta dört bir nokta altı, canlı kesim ağırlığı altı yüz elli ile yedi yüz yirmi, karkas dört yüz dört yüz elli, yem tüketimi yüksek, et satış fiyatı standart. Ortalama kar hayvan başı on bin ila on beş bin. Afaki. Çok kilo alır, büyük karkas verir. Dezavantajı yem maliyeti yüksek, sermaye uzun süre bağlı. Besi süresi Angus'ta kısa, Simental'de uzun. Yem masrafı Angus'ta düşük, Simental'de yüksek. Kilo Angus'ta orta, Simental'de yüksek. Et kalitesi Angus'ta beş yıldız, Simental'de üç yıldız. Nakit dönüşü Angus'ta beş yıldız, Simental'de üç yıldız. Hayvan başı kar Angus'ta orta, Simental'de yüksek. Ama besi süresi uzun. Yem maliyeti yüksek. Öyle düşünelim arkadaşlar. Türkiye gerçeği şu: yem pahalı, hızlı nakit dönmeli. Küçük orta besici işletmeleri, işletmelerinde on ila elli başta sermaye sınırlı. Angus veya Angus melezi. Daha az yem, hızlı kesim, riski düşük. Büyük besi çiftliklerinde yüz artı baş olarak değerlendirirsek ucuz yem erişimi, uzun vadeli plan, simental, kilo avantajı, toplam yüksek karlılık. En çok kazandıran model Türkiye'de Angus'la simental melezlemesi. Simentalin kilosu, Angus'un et kalitesi, daha dengeli yem tüketimi. Piyasada en çok tercih edilen besi modeli budur arkadaşlar. Baktığımız zaman etçi ırklarda, etçi yani Angus biliyorduk, etçi dedik, boynuzsuz genetik olarak dedik, siyah ve kırmızı renk, orta cüsseli, erken olgunlaşıyor. Simentale göre besi süresi daha kısa, az yemle daha iyi besilere geliyor. Bunlar güzel. Ondan sonra e, besi performansında günlük canlı ağırlık artışı da iyi. bir nokta iki bir nokta beş, yağlanma erken, kesime geliş süresi çok kısa, güzel. Dezavantajı canlı ağırlığı sınırlı, aşırı yağlanma riski var. Uzun besi yapılırsa çok yağlanıyor. Olay bu. Yani kısa besi hayvanı bu. Simentali biliyoruz arkadaşlar, kombine et, et süt, büyük cüsseli, sarı beyaz, kırmızı beyaz olarak. Çoğunluğu boynuzlu. Canlı ağırlık altı yüz elli, erkeklerde sekiz yüz, ineklerde altı yüz yedi yüz. Doğum ağırlığı otuz sekiz kırk beş kilogram. İlk doğumda dikkat ister simental. Bundan bahsetmiştik. Günlük canlı ağırlık artışı bir nokta dört bir nokta altı.
Uzun süre besiye uygundur. Kas gelişimi güçlüdür. Et randımanı yüksek, karkas büyük, mermerleşme üç yıldız, Angus'ta beş yıldız. Yağ oranı düşük. Toplu satış ve sanayi kesimi için idealdir. Yıllık süt üretimi dört bin litre ile altı bin litre arasıdır. Buzağları hızlı büyür. Anaç olarak da iyi tercih edilir. Dezavantajı yem tüketimi fazla, ilk yatırım maliyeti yüksek, doğumlarda müdahale gerekebilir. Angus melezi avantajları: doğumlar daha kolay, hızlı kilo alır, et kalitesi artar ve yem verimi dengelenir. Yani simental Angus'u vurduğumuz zaman öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi baktığımızda özetle şunu söyleyebiliriz. Besicilikte tek doğru ırk yoktur. Doğru şartlarda, doğru şartta doğru hayvan vardır. Hız, düşük yem maliyeti ve kaliteli et arıyorsanız Angus. Yüksek kilo, güçlü karkas ve uzun vadeli kazanç istiyorsanız simental öne çıkar. Ama Türkiye şartlarında en akıllı yol bu iki ırkın gücünü birleştiren Angus'la simental melezidir. Doğru hayvan seçimi, doğru besleme ve doğru kazançlama ile kazanç şansa değil bilgiye dayanır. Unutmayın, kazanan en pahalı hayvanı alan değil, en doğru hesabı yapan besicidir. Burada çıkarmamız gereken ana konu bu anaç, yani melezleme daha iyi. Melezleme mesela siment, Angus'un besisi kısa, Simental'in besisi uzunmuş, yok şuymuş, yok buymuş. Bunların hepsi zaten videonun içinde var. Arkadaşlar kısa dönemde ulaşabiliyorsanız sadece etlik üretim için Angus'a başvuralım. Nacizane tavsiyem. Uzun dönemli, kendi uzun süreli besleyebileceğimiz yem sıkıntımız yok ise Simental'i bırakmayalım. Allah'a emanet olun. Buraya izlediğiniz, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.